Gerçekten bugün burada Ramazan'ın heyecanını yaşadık, bereketini yaşadık, paylaşma sevincini yaşadık Bayburtlularla, Bayburtlu hemşerilerimizle birlikte. Hınca hınç bütün lokantalar, caddeler, sokaklar ve çadır doldu. Gerçekten Ramazan Bayburt'ta bir başka. Bu da Bayburt'un maneviyatını gösteriyor. Ama şu var, gerçekten halkımızın ihtiyacı var. Özellikle bu pandemiden sonra dostların bir masada buluşmaya, paylaşmaya, dertleşmeye ihtiyacı var. Ramazan sofraları bunun için çok ideal sofralar. Ramazan'ın bereketiyle insanların kalpleri birbirlerine karşı ısınıyor. Biz bunu Bayburt'ta gördük, Bayburt'ta yaşadık. Başka illerimize de, başka memleketlere de tavsiye ediyoruz inşallah. Ben Bayburt halkına teşekkür ediyorum. Yani Bayburt halkı gerçekten gurur duyulacak bir halk. Bayburt'ta olduğum için de gurur duyuyorum. Sofralarımız hınca hınç doldu. Ee, iftarı büyük bir huşu içerisinde, öyle gerçekten İslam'a uygun bir şekilde paylaşmış olduk. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Belediye başkanımız bize destek verdi. Sayın Valimiz bize destek verdi. Buradaki bütün müdürlerimiz, emniyet mensuplarımız, esnafımız, lokantalarımız bize destek verdi. Bayburt Vakfı hayırla ilgili işlerine son sürat devam edecek. Ee, Bayburt Vakfı Bayburtlularındır. Ve bütün Bayburtlular Bayburt Vakfı'na gönülden, candan sahip oluyorlar. Ben onlara teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la